Şimdi benim kadıma
Aa, aşağıya düştüm galiba. Ya orada koyun vardı ya. Öncelikle hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle beraber Minecraft'ta kaldığımız yerden devam ediyoruz. Tam gaz seriye devam ediyoruz arkadaşlar. Bugün sizlerle beraber kendime bir tane ev yaptım. Sonra arkadaşlar şurada gördüğünüz gibi arkamda şurada bir yol var. O mağaradan geçip de şu karşıdaki adaya falan yol yaptım arkadaşlar. Sonra demir bulunca da kendime demir zırh yaptım. Allah belanı versin, aşağıya düştüm. Arkadaşlar demir zırh yaptım. Sonra kendime bir tane demir kılıç yaptım. Sonra bir tane demirim kaldı. Sonra hani çakmağa böyle demir çakmak yapmak için demir lazım ya. O bir tane demir kaldı. Bir de çakmak taşı, yani o kömür taşı falan işte kömüre benzeyen bir taş var arkadaşlar. Ondan buldum arkadaşlar. Sonra çakmağımı da yaptım. Sonra evimi yaptım. Sonra kum falan topladım. Bu yolu yaptım arkadaşlar falan işte bir şey yaptım. Kafama göre takıldım. Arkadaşlar. Arkadaşlar isterseniz kendi evimin içini tanıtayım. Tanıtayım ya. Tanıtayım mı? Şş, şş, artık tasmayın ha. Tasmayın ya. Güzel mi? Tamam arkadaşlar, hemen şu ayarlardan ayarlayalım arkadaşlar. Görmek isteyenlere hemen anlatayım arkadaşlar. Ayarlara yürüyoruz. Hadi lan açıl. Arkadaşlar video çektiğimiz için böyle kasıyor. Böyle yapmıyor. Şimdi oyun çoklu oyuncu, kaynak paketleri, davran paketleri, klavye, fare, kuma dokunmayı boş verin arkadaşlar. İnin aşağıya. Sonra arkadaşlar dokunmayı boş verin. Profili boş verin. Global kaynaklarını boş verin. Sesi boş verin. Videoya girin arkadaşlar. Videoda 3. şahıs. 1. şahıs olursa böyle oluyor. 3. şahıs olursa böyle oluyor. 1. şahıstan başlayalım arkadaşlar. 3. şahıs değil lan, 1. şahıs. Şu sese gir. Sohbet için konuşma metni etkinleştir. Boş ver. Ses düzeyi 100. Müzik 100. Arkadaşlar şimdi gelelim evimizin içine. Evimizde iki sandık bulunmakta. Bunda işte gördüğünüz gibi zırhımız var. Burada gördüğünüz üzere demir kılıcı alayım da. Eşyalarımız var.
Dın.
Sonra burada bir çalışma masamız. Burada bir sobamız. Burada da bir şeyimiz var. Yatağımız arkadaşlar. Şimdi ben şuradan kazmaya. Arkadaşlar şimdi size yolu anlatayım.
Arkadaşlar şimdi burada sarı yolları takip ediyoruz arkadaşlar. Bu sarı yolları abi nasıl yaptın derseniz arkadaşlar, kürekle toprağa bir kez değdiğiniz an kürek bu toprağı böyle haline getiriyor. Köylüler de köye gitti. Ya Minecraft'ta köy bulduysanız köylerde de böyle yollar olabiliyor. Bilenler arkadaşlarımız için. Böyle ben abi falan biliyorum. Bilmeyenlerimiz arkadaşlar için söyledim arkadaşlar. O yüzden arkadaşlar bakın şu manzaraya bak, şu köprüyü ben yaptım. Allah Allah, aşağı düştüm. Ya orada koyun vardı ya. Akif yapma lan şunu.
<laughs> Abi sen bendeydi hani.
Gevşek. İleri tuşuna bastığın için aşağıya düştük. Eşeksin işte Akif.
Sen de niye öyle öyle gidiyorsun ki?
Tamam, ben de böyle dol çıkacağım. Ya. Bayağı ustasıyım ya. Sen ama iyi işte yani.
Ya bir dur demirleri.
Ben.
Arsa demirleri ben buldum. Hani çekmiş.
Pokumu ye.
Oğlum mağaraya ben gidince cennet maden buldu.
Kim?
Ben.
Pokumu ye sen buldun.
Ya bir git ya.
Burada aman eşyalar, Akif eşyalar mı?
Aha.
Kazma nerede?
Hepsi yok.
Peki sudaydır bu. Şey görmüyorum. Niye boğulayım? Daha görebiliyorum. Aha, nerede lan? Kazma. Allah Allah.
Tek kazmam kaldı.
Evet. Tamam diyor.
Bir dakika, bir kez sen de gitsene bir tane.
Yok.
Bir tane al lan sen.
Bir tane can gitmiyor. 1,5 can gidiyor. Hayır.
İşte 1,5 can.
Pokumu yersin.
O zaman şeyin full ya.
Zaten şey full ya. Şey. Anca riv riv riv. İşiniz gücünüz riv riv riv.
Ya bir git ya.
İşiniz gücünüz riv riv riv. İşiniz gücünüz riv riv riv.
İşin gücün dondurma abi. İşin gücün iki işin gücün.
O işleri mesela yapma. Sizin işiniz gücünüz dedikoducu kadınlar gibi sohbet ediyorsunuz.
Dın.
Yapma lan şunu. Tövbe. Arkadaşlar işte köprünün uzunluğu burada, hep aşağıya düştüm ben. Ay şu yola bak ya. Cillop gibi ya.
Yürü yürü, biraz daha cimbom bom yürü.
Baba bu harekete bak. Hüt hüt hüt. Allah senin belanı versin Akif.
Nasıl bunu sen yapmadın.
Hareket yapacağım dedim de böyle rezil olarak aşağıya düşmeseydi. Arkadaşlar işte kaldım böyle gittiğim, sonra burada bir tane mağaramız var.
Abi arkadaşlar bu mağara kaldı kaldı, ben geldim onu kurtardım.
Pokumu tabletim bozuk. Ya daha yeni ışığı açtı, hemen diyor ki tabletin şarjı bitmek üzere ve şarj cihazını şarja takınız. Şarj cihazını şarja takınız.
Dışarıda.
Ya bana ne ya? Ben bu mağaraya niye geldim ya?
Hey özün tek.
Arkadaşlar her bölüm bir şey yapacağım, bir şey yapacağım, bir şey yapacağım diyorum, ben akşam oluyor. Allah ki akşam oluyor, bizi dövecekler. Zombi creeper.
Kaynana.
Bir sus ya.
Aha. Akşam bizim Clash Royale 8'i unutmayın.
Arkadaşlar diğer bölümde Clash Royale çekeceğiz. Benim çekmemi istiyorsanız like atmayı unutmayın. Görüşürüz.
Benim için de şey yapmayı.
Arkadaşlar
Unutmayın. Like atmayı unutmayın.
Klanda ikincilikteyiz. Ben böyle buz arenası diye bir şey var. Oraya geldim arkadaşlar. Sonra Akif yenilmiş, yenilmiş, yenilmiş. Anasını ikinciliğe gelmiş.
Abi git oğlum. Bu zarara da sen gelmişsin. Abi benim ağzımı, abi benim ağzımı, abi benim ağzımı falan diye değil mi?
He lan bendim. Arkadaşlar ben buz arenasına geldim. Sonra geri düştüm.
Aslında burada madenci geldi.
Daha yeni geldi. Bugün geldi arkadaşlar.
3 saat önce oldu.
Arkadaşlar ne oldu biliyor musunuz?
Şimdi ben oynuyorum. Lan sandığını açayım derken 3 adam madenci geldi. Kendisi tuttu. Arada medaya girdi.
Arkadaşlar bizim maddeyi almamız lazımdı. Çünkü bizi sandıklardan ya bize 1 2 3 tane adam bakıyor sandıklardan. Hep de bizim aldığımız adamlar. Yeni bir arenaya geçtiğimizde sadece yapma. Dakika abi akşam biz dışarı gidiyoruz. Abi biri benim. Aha ki zombi benim aldı.
Bir şey mi diyeceğim?
Akif öleceğim, git sarılıyor bana ya. Atma kendini aşağı gevşek.
Hayır, sana gidecektir. Double K.
Double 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 K.
Double double K.
Abi zombi gelecek ha, ben kaçayım şöyle.
Ama zombi gelecek.
Tak tak. Abi arkamdan örümcek geliyor. İnşallah örümcek değildir. Hiçbir şey. Lan hiçbir şey yok lan. Örümcek sesi geliyor. Geronimo. Ah. Ben geldim evim. Seni çok özledim. Ya, burada köy yok ya. Arkadaşlar evet. Bir ne oldu biliyor musunuz? Ben River'da geçtim aşağı. 50 tane köylü. 50 tane de o domuz adamlar. Survive arkadaşlar. Benim üstüme bir çullandı, elmas kılıcı falan. Ben öldüm kül.
Ama yine zorlarındayken.
Pokumu ederim. Kuzenimle ben o köyü Köyü yapacağız diye yolların hepsini elmas küplerle boyamışlar.
Ne oldu?
Elmaslarla boyamışlar. Elmaslar boyamış. Bakkal da yapmışlar elmastan, altından ve demirden arkadaşlar. Dedim bunları kırıktan anladı yaptığınız anlar eşşoğlu eşekler falan dedim. Bunların ağını kırdım sonra bunu alacağım, bunu öldüreceğim.
Ciddi mi?
Evet. 1,5 canım var oğlum, ne yapayım ben bu 1,5 canla? Zombi ile kapışsak zombi beni.
Kedi TNT
TNT mi var oğlum, ben söylüyorum insan.
Kedi.
Abi gel gel suda boğulak.
Abi yap şeyini.
Evet.
Elmas.
Yapıyorsun. Ya abi ya.
Salak eşyalarla. Bence en zoru değil.
Hayır, bence en zoru elmas kılıç yapmak.
Ya oğlum ya ben dedim. Oğlum o savaş için ben eşya diyorum eşya.
Abi gel gel bak abi ne olacağım.
Nasıl geliyor? Abi
Bekle lan, bekle bekle.
Ben atlayacağım.
La götüm. Ay kolum acıdı ya. Göt verin. Abi şuraya. Aha. Bekle lan.
Öldün.
Bekle diyorum, bekle. Zaten kişilerle oyun modu hayatta kalma. Varsayılan oyun modu hayatta kalma. Video birinci şahıs. Aha üçüncü şahıs. Ve ölür. <laughs> Arkadaşlar izlediğiniz için çok teşekkür ederim. Takipte kalmayı unutmayın. Daha fazla Minecraft Survivor gelmesini istiyorsanız like atmayı unutmayın. Görüşürüz. Dur lan daha videoyu keselim. Allah senin belanı versin Akif ya.